Evet.
Seydam, menzil dönemi, gençliği ve medrese yıllarıyla alakalı da biz merak ediyoruz.
Şimdi Konyevi Hazretleri mübarek abim Nurullah Efendi'nin babası ilme çok aşıktı. İlmi çok severdi. Yani <clears throat> menzildeyken zaten en büyüğü o olduğu için misafir hizmetinde olsun, medrese hizmetinde olsun, Sultan Hazretleri'nin hane-i servetlerindeki hizmetler olsun, eşya bir eşya lazım oldu, hep oydu. Ama buna rağmen Seyda Hazretleri Kaddesallahu aleyhi diyordu, la ben misafirlerin hizmetini yapacağım, ben kendi evimin hizmetini yapacağım, siz okuyun. Yani hayatı hep okumakla geçmiştir Nurullah Efendi'nin. Tilli olsun, diğer büyük alimler olsun Diyarbakır civarlarında. Menzilde uzun süre okumuş. O manevi havayı, medresenin manevi havasını teneffüs etmiş. Manevi medresenin o manevi edebini, adabını çok güzel bir şekilde kavramış. Çünkü ben şahit oldum, onu tanıyanlar da var. Yani bir Allah dostunu gördüğü zaman, bir meşayihi gördüğü zaman, bir alimi gördüğü zaman hepimizden daha güzel bir şekilde onlara karşı saygı gösterir. Edep ve hürmet ve saygıda asla kusur etmez. Hatta bazı zamanlar görüyorum, ondan çok yaşça küçük olan alimlere dahi o kadar büyük bir muhabbetle saygı gösteriyor ki ben böyle ağzım açık böyle baka baka duruyorum. Elhamdülillah. Bir de çok zekiydi. Çok zekiydi. Yani dedesi Seyda Emel Abdülsamet Gavs Hazretleri, Şeyh Hakim Hazretleri'nin halifesidir. Evlatları da çok, torunları da çok maşallah. Allah bağışlasın, Allah uzun ömürler versin inşallah. Seyda Abdülsamet'e Allah rahmet eylesin, makamını âli eylesin inşallah. Mesela kaplıcalara gittiğinde, içmelere gittiğinde hep kendisinin yanında götürürdü. Yani onun hizmeti mesela cüssesi maşallah böyle iriydi, ağırdı. Diyordu, ben kendim görmüyorum, kendisi var diyordu ancak ben bazen onun koluna girerken böyle o kadar kendimi zorluyordum, ben kendisi yorulmasın diye. Yani o şekilde çok güzel hizmetler de buluyor. Mesela Sultan Seyyid Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bütün evlatları, ben, sofiler hepsi onunla beraberdiler.
Ömre'de, son ömre hayatında kendisi hizmetinde bulunuyordu. O arabasını getiriyordu, götürüyordu, abdestini aldırıyordu. Hep oydu. Hep onunla beraberdi. Yani bazen böyle mübarek gözüyle onu süzdüğünde onu ne kadar sevdiğini, ne kadar ona hasret olduğunu gözlerinden anlaşılıyordu. Yani öyle bazen çok meşhur güzel bir telaffuzu vardı. La kuremi Nurullah. Oğlum evladım Nurullah böyle hitabeti çok hoş olurdu kendisiyle. Sıkıntılı anlarında hep onu arardı. Telefonda gel diye böyle bir sıkıntı var, ne yapalım diye. Onun sırdaşıydı, yoldaşıydı, teselligahıydı. O şekildeydi yani. Gençliği de diğer çocuklar yok gibiydi yani öyle. Bütün sorumluluk onun omuzundaydı. Gerçekten çok eziyet de çekti yani. O şekilde gençliği ilimle, okumayla. Küçüklüğünden beri sofilik yapıyordu. Hem küçüklüğünde, gençliğinde, yani hatta askerlik hayatında dahi askerde bazı sofiler, subay mubaylar vardı. Orada dahi hatmesini ihmal etmezdi, beraber diyordu, hatmemizi yapardık. Yani onlar beraber askerde olanlar da buna şahittirler, bize söylemişlerdi bunu.